Milfgaard Alaçatı maçıylaydık bu hafta. Bir halı saha ligi adına, gol adına oldukça sessiz bir gece. Adeta kemik seslerinin, direk seslerinin kulaklarımızda çınladığı bir gece ama 2-1'lik sonuçta galip gelmeyi bildiniz. Öncelikle sözü İsa'ya vermek istiyorum. Bugün takıma bir abiden çok daha fazlası oldun. Son dakikalarda aslında bir arkadaşını çevirmek istediğin orta rakibe çarpıp gol girdi ve bugün 3 puanı getiren önemli isimlerden birisi. Neler söylemek istersin maç hakkında?
Takımın kurtardığını düşünüyorum. Tek başıma bir takım. Şaka yapıyorum. Bugün arkadaşlarımın hepsinin ayağına yüreğine sağlık. Farka gidebilirdik. Sağ olsun Ertuğ bizim kardeşimiz dedik. Yüreğimize bastık. Ama bugün inanılmaz kurtarışlar yaptı. Ertuğ her zaman bizim kardeşimiz, onun yeri ayrı. Keşke bugün biraz daha yani bu kadar istekli olmasaydı. Onun haricinde İlhan ve Baba arkadaşımız katıldı. Onların gelmesiyle bugün ekstra ekstra iyi top oynadık. Yani hemen hemen tek kale oynadık diyebilirim. Haksız bir kırmızı kart gördüğümüzü düşünüyorum. O pozisyonu tekrar tekrar Erkan Hoca'nın izlemesini tavsiye ediyorum. Bence kırmızı kart yok. Rakibin mücadelesinden dolayı tebrik ediyorum. Kendi arkadaşlarımı tekrardan bir kez daha tebrik ediyorum.
Sözü kaptana veriyorum. Evet kaptan, neler söylemek istersin bu galibiyet hakkında?
Maçta ne olursa olsun, rakip kim olursa olsun.
Bana sallıyorlar mı?
Sahaya çıktıktan sonra kimse kardeşimiz olmuyor.
Sallıyorlar. Tekrar tekrar izlesinler kırmızı kart pozisyonu.
Milfgaard'dan başka hiç kimse olmuyor.
İyi tabii diyor. Ha?
Saha dışında her zaman kardeşimiz iyi de bir performans gösterdi. Ama rakibin kim olduğu bizim umurumuzda değil.
İzleyelim oğlum, izleyelim.
Biz her maç yenip yenip geçiyoruz. Namağlup devam ediyoruz. Böyle de yolumuza devam edeceğiz.
Sen yazıyor musun şeyleri?
Yolun sonu inşallah Antalya.
Yazıyorum yazıyorum.
Takım arkadaşlarımın hepsinin ayağına sağlık, yüreklerine sağlık.
Bir ya.
Bugün inanılmaz bir mücadele koyduk ortaya.
Şey, adamlar da almıyor.
Hepsinin tekrardan ayağına sağlık.
Sonradan mı?
Bravo. Bravo Milfgaard!
Hocam.